Herkese selamlar. Bugün sizinle Genshin'in 5.2 yamasındaki dünya görevlerinden birini yapacağız. Öncelikle gelmemiz gereken konum burası. Buraya gelince arka taraftan devam edeceğiz. Karşımıza bir kapı çıkacak. Mekanizma ile beraber bariyeri kaldırabilirsiniz. Buradan devam edince sol tarafta yine bir teleport var. Onu da açmayı unutmayın ve bu delikten aşağı atlayınca bu taraftan devam edeceğiz. Yine karşımızda bir delik daha var. Aşağı doğru atlayacağız. Ve böyle bir mekana geldik. Şimdi önce bu ejderi alıp mekanizmayı çalıştıracağız ve çalışınca yukarıya bir sandık çıkacak. Sonra bu ejderle duvardaki çizimi alıp sandığın altına koyacağız. Mekanizmayı tekrar indirince de sandık oraya düşecek. Normalde sandık açmıyorum tabi ama bu sandığı açmamız gerekiyor çünkü içinden bakın bir anahtar çıkıyor. Kapıyı açmamız için açmamız gerekiyor. Aşağı doğru devam edeceğiz. Şimdi bu uçan ejderi alıp sol taraftan şöyle uçarak devam edeceğiz. Buraya gelince şöyle yukarı çıkıp buradan aşağı indiğinizde böyle bir yere geleceksiniz. Ortada parlayan şeyi alınca da yaratıklar kalkacak.
ロックオン。
Sonra bu ejderle beraber yukarı geri çıkabiliriz. Ve bakın burada bir heykelimsi bir şey var. Yanına yaklaşıp anahtarı tak dediğimizde bir kere A'ya basacağız. Ve Enter dediğimizde bakın bir ara sahne başlıyor. Biz de arka taraftan bu ejderi alıp şu tarafa doğru devam edeceğiz. Buraya çıkınca tabii bu parlayan şeyi almayı unutmayın çünkü görevin ilerisinde lazım olacak. Önce bu soldaki yaratığı keselim yoksa bize rahat vermeyecek gibi duruyor. Yaratığı kesince de şu tepeye doğru tırmanacağız. Ororon gerçekten bu tırmanma yerlerinde hayat kurtarıyor bu arada.
D'ye basacağız. S'ye basacağız. Ve Enter deyince yine anahtar girecek. Bunu da halledince bu sandığın olduğu taraftan gidebiliriz. Tabii önce yerdeki bu parlayan yeri de almayı unutmayın. Ve geldik sonuncu anahtar yerine.
あまり遠くに。
3 kere W basacağız. Ve bir kere de D'ye basıp Enter diyeceğiz. Kısa bir ara sahneden sonra da aşağıdaki parlayan yere gideceğiz. Topladığımız bu 3 eşyayı buraya gelip teslim edince görevimiz böyle ilerliyor. Bu kısımda da yapacağımız şey bu cevherleri zıplayıp böyle sol tık atıp kırmak. Evet, Toho bölümü geldi galiba. Balıtel başlasın. Sular bir kez daha yükseldi ve son kez bu mücevherleri kıracağız. Hepsini kırınca da bakın ejderin ağzında bir yer parlıyor. Eşyayı alınca tekrar sular çekiliyor ve dünya görevimiz de böyle bitiyor. Görev bitti fakat göstermek istediğim küçük bir kısım daha var. Bakın bu ejder heykelinin direkt karşısında bir geçit var. Bu taraftan devam edince karşınıza bir seyir yeri ve biraz daha devam ettiğinizde bir Luxurious Chest çıkacak. Ama tabii göstermek istediğim şey bu parlayan masa. Yanına gelip etkileşime geçtiğinizde anahtarı kullanmak için sizden onay istiyor. Aslında bu anahtarı koyunca olan tek şey kısa bir yol açılması. Mağarada hızlı dolaşmak için turuncu ejder yolu açılıyor. Normalde bu tarz şeyleri hatıra olsun diye saklıyorum fakat hani bir şey olmadığını göstermek adına fedakarlığı yapayım.
方向を 見失った 時は、高 いところに行ってみるといい。
Evet, bizi böyle çıkışa doğru götürüyor. O zaman biz de videoyu burada bitirelim. İşinize yaradıysa beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.